Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni aşk dolu kareleri topladık. Umarız sevilen oyuncularımızın birlikteliğini sizler de beğenmiş olursunuzdur. Sizler de diziyle ilgili, Seher ve Yaman'la ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızın yeni videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayız.